Nasılsın? Yolunda mı her şey? Dikkat ediyorsun değil mi kendine? Kalın giyin, havalar soğuk. Sabah erken kalkacaksın, hadi uyu artık. Geç kalma. Koşma. Düşme. Seni sevdiğimi unutma. Boş ver, üzülmene bile değmez. Hadi gel. Hadi gel seveyim seni. Hadi gel seveyim saçlarını. Her şey daha güzel olacak diyemiyorum sana. Kapına komşu da değil ki kapım. Kulak misafiri olsam. Hani arada da olsa duysam sesini. Yemin ederim sarılmak falan değil niyetim. Şöyle uzaktan da olsa görmek, İyi olduğunu bilmek yeterli. Yanlışlıkla bile aramıyorsun ki bir bahanem olsa nasılsın diye sormaya. Özlemek böyle bir şey işte. Yarısı merak, yarısı meraktan ölüm nedeni. Bu arada şunu bil. İlk seni seviyorum derken dudaklarım titriyordu. Ama bunu fark etmedin. İyi de oldu aslında. Yalan söylüyorum sanacaktım belki. Cesur değildim. İçten ya da ne bileyim işte. Sanacaktım bir şeyler. Her neyse. Neyse. Neyse işte. Olabildiğince gerçekçi olmaya çalıştım bunu söylerken. Ama hoşlanmıştım daha önce. Elbette beğendiklerim de olmuştu. Ama, ama ben ilk kez sevmiştim. Çünkü ben ilk kez sevmiştim. O zaman söyleyemedim. Şimdi bil istedim. Seni seviyorum derken dudaklarım titriyordu. Sahiden bitti mi derken sesim. Bilmeni istediklerimi yazarken parmaklarım titriyor şimdi. Bir yalvarış değil bu. Yalnızca oku ve geç. Sadece bil istedim.
Ne kadar zaman geçerse geçsin, hangi öznelere iyi geceler öpücüğü verirse versin tenlerimiz, seni hala titreye titreye seviyorum. Biliyorsun aslında, yine de bil istedim. Sadece bil. Bil istedim.